Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Arkadaşlar bakın, bu Bitcoin'deki düşüş neyin nesidir? Bitcoin yaklaşık 3000 dolar civarı, 2500 dolar civarı bir düşüş yaşadı. Yani bu düşüşleri siz hemen elinizdeki malı satıyorsunuz, panik yapıyorsunuz. İşte diyelim o coin yükseliyor. Diyelim 1000 dolar paranız var başka X bir coin'inde. O coin yükselmiyor. Diyelim Solana yükseliyor. O 1000 dolarınızı direkt oradan zararına bozup işte sola atıyorsunuz. Başka bir coin atıyorsunuz. Ya lütfen böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Bakın, bir coin'i aldıysanız eğer zaten projesi sağlam bir coin'se ATH'ını illaki yapacaktır. Yani illaki yürüyecektir. Hiç merak etmeyin. O coin'i satıyorsunuz, ona geçiyorsunuz, bakıyorsunuz Pepe yükseliyor, Pepe'ye giriyorsunuz. Pepe'den 1000 dolar zarar ediyorsunuz. Ondan sonra Pepe'yi satıyorsunuz tekrar. Bakıyorsunuz Pepe eski seviyesine gelmiş. Diyorsunuz keşke satmasaydım. Böyle şeyler yapmayın. Acemi acemi davranmayın. Bakın ben Telegram'da o gün FLM işlemini verdim. FLM %40 yaptı. 1000 dolar yapan adam, 1000 dolar atan adam, tamam mı? 4000 dolar para kazandı. Ya bakın benim burada yaklaşık bakın 1000 dolarlık sepetim şu an 34x yaptı. O gün 1 milyon 100 bin liraya kadar gitti. Yani 34 bin, 35 bin dolarlara kadar gitti. Hani bunu hiç piyasada hiç kimse yapmadı benden hariç. Hiç kimse böyle canlı, sanlı, kanlı göstermedi. Bakın şu anda da zararım var 47 bin TL. Yani uzun vade bekletiyorum ben. Bu sepeti 7 ay önce yaptım. 7 ay önce Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan ben sizlere alın bu sepeti yapın diyordum ya. INJ o dönem 2 dolardı. Alın diyordum, kimse tınlamıyordu. Fed'ler, AGX'ler, Render'lar. Bugün sizin gördüğünüz 10x yapan coin'lerin hepsini ben zamanında var ya onları en dip seviyeden topladım. Ama kimse tınlamıyordu. Yani onun için şu anda da herkes büyük bir pişmanlık yaşıyor. Şimdi herkesin bana sorduğu soru, hocam diyorsunuz ki yeni sepet yapacak mısınız? Arkadaşlar yeni sepet yapacağım. Hiç merak etmeyin. O yeni sepetimi de Telegram kanalında açıklayacağım bakın. Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan takip ederseniz yeni sepetimi de göreceksiniz. Profildeki linkten Telegram'da var, Instagram'da var, Twitter'da var. Ama bunu hemen yapmayacağım. Bitcoin düzeltmesini yaptığı zaman yapacağım. Sizler de bu konuda cidden sabırlı olun. Öyle sepet dediğiniz şey 2 güne yapılıp 3. günde satılacak bir şey değildir. Ben yaklaşık 7-8 ay oldu bu sepeti yaptım. Şu an 35 bin dolara geldi. Yani bu sepet 1000 dolarlık bir sepetti ve şu an 33x'i yakaladı. Yani toplamda sepette 10x giden coin de var, 5x giden coin de var. Ama ortalamayı siz hesapladığınız zaman ister istemez o karı elde ediyorsunuz. Arkadaşlar bakın, ben sizlere diğer sefer Pepe Mepe demiştim. Herkes beni linçlemişti.
Şimdi olay şudur. Eğer bir coin'de 1000 kişi zarar ediyorsa, bir kişi kazanıyorsa ben ona güzel bir proje demem. Ama 1000 kişi yatırım yapıp, tamam mı, bu projede %60, %70 kazanan oluyorsa ben bu projeye çok güzel bir proje derim. Şimdi Pepe'ye 3000 kişi yatırım yapıyorsa arasından 2900 kişi zarar ediyor. 100 kişi kazanıyor. Bu iş böyle olmaz arkadaşlar. Saçma sapan coinleri alanlar var. İşte saçma sapan X borsasından, Web3 borsasından alanlar var. Şu an hepsi pişmanlığını yaşıyor. Yani hiç sepet mepet yapmadıysanız beni Telegram'dan takip edin. Ben yakında yapacağım sepeti de sizler de görebilirsiniz. Ondan sonra da zaten benim normal vadeli işlemler yaptığım kanalım da var. Hani 200 doları 1000 dolar yaptık, 1000 doları 5000 dolar yaptık, 5000 doları da 10.000 dolar yaptık. Ondan sonra şu an bakmadım yani cüzdanımın en son haline. Yavaş yavaş oradan da kasamızı yükseltiyoruz vadeli işlemlerle. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Altcoin'lerin rallisi daha başlamadı. Onun da bir dönemi var illaki. Bitcoin'de ise bu düşüşler illaki olacak arkadaşlar. Bu düzeltmeler gelmese market ilerlemez. Marketin yakıta ihtiyacı var. Bu yakıtını da buradan karşılıyor diyebiliriz. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir diyorum. Arkadaşlar sizler için de bir tane altcoin analiz kanalı açacağım. Oradan da her gün bir altcoin'in analizini yapacağız. Hep beraber de boğada nasıl bir yol izleyecek, nerelere gider, işte performansı ve beklentisi bizim için nelerdir, onların hepsini konuşmuş bulunacağız diyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Esen kalın. Videoyu bir beğenip yorumlarsanız da çok mutlu